Kızlar nerede ya? Kızlar? Neredesiniz acaba? Yine ne işler çeviriyorsunuz? Ada? Ada ne yapıyorsunuz? Asya?
Evimizi boyuyoruz anne.
Evinizi mi boyuyorsunuz? Bana neden söylemediniz?
Ya anne sen izin vermiyorsun.
Vermeyeceğim Asya'ya.
İşte.
Neyse. Arkadaşlar görüyor musunuz? Akıllılık edip çarşaf da sermişler halı boyanmasın diye. Aferin size. Bak gözüme girdiniz bu sefer.
Benim sayemde.
Hmm.
He benim sayemde.
Şimdi ne kadar sürer ki bunu boyamak?
Bir saat falan.
Bir saat mi?
Hı hı.
Oo. Peki çatıyı ne renk boyayacaksınız?
Renkli.
Rengarenk.
Çatı rengarenk mi olur?
Hı hı.
Çatı.
Evet.
Tuğlalar rengarenk mi?
Evet.
Kahverengi olur ama biz rengarenk yaparız.
Olur. Ne renk isterseniz öyle yapın.
Bana göre ben ikiyi boyadım.
Çok güzel oldu.
Arkadaşlar ben resimlerde çok taşırırım ama çok da güzel.
Bence bunda taşımazsın.
Ama çok da güzel boyarım değil mi anne?
Evet.
Kuru boyalarla da boyarım.
Şimdi E harfini Asya önce yıldızı da boyar mısın benim için? Yıldız ne renk olsun bir tane?
Sarı yapalım bence.
Ben bulutları boyuyorum şu anda.
Evet, evet. Yıldızlar gece ışıldayınca ne renk olur? Sarı olur. Sarı, beyaz. Yani.
Ama bu gerçekten bir saat sürer anne, ne yapacağız?
Mavi.
Bilmiyorum ki. Bence hepsini bitiremezsiniz. Arkadaşlar gerçekten çok zor ya.
Aa E'yi yanlış.
Şuraya bakar mısınız?
Anne yanlışlıkla E'yi sarıya boyadım.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Neyse sonra da yıldızı boyarım.
Arkadaşlar şurayı görüyor musunuz? Bu ev biter mi ya? Şuraya bakar mısınız? Oo, bitmez. Bir şey söyleyeyim mi? Bence bunu boyamak iki gün sürebilir.
Yok ya o kadar da abartmayalım.
Ama hiç kalkmadan yapacaksınız. E bu video süresine de yetmeyecek. Ben biliyorum.
O zaman
Bak bak Memoş bizim kedimiz hemen içeri girmek istiyor. Bak görüyor musunuz?
Anne gördün mü? Yıldızı boyuyorum.
Memoş'u içeri koyalım mı?
Kendi isterse girer. Biz bu evi yine buraya koyalım mı şu köşeye? Buradayken kediler içinde yatıyordu ya.
Olur.
Eğlenceli mi peki?
Çok eğlenceli.
Çok eğlenceli. T'yi hangi renk yapayım?
Hmm.
Sarı.
Turuncu yapacağım.
T harfiyle başladığı için mi?
Anne çok güzel oldu yıldız.
Evet. Bence yeter Asya o.
Şimdi bu yıldızı hangi renk yapayım? Turuncu.
Hmm. Sarı güzel olur. Sarı yapabilirsin.
Anne ben yanlışlıkla ben bunu kırmızı yapacaktım. Ben yanlışlıkla pembe almışım.
Bir şey olmaz.
Kırmızı yapayım şunu.
Çok güzel gözüküyor.
Ben sarı yapmanı istiyorum.
Tamam.
Yönetmenimiz ne derse o.
Şu, şu oyun evi yazıyor ya, o yazıyı rengarenk çok güzel renkleri bence uydurun birbirine, birbirine. O çok güzel olur.
Aa, taşırıyorum senin yüzünden.
Taşırma. Asya, gömleğini de sürme, gömleğin boya olmasın.
Ay benim okul, okul formam da yaptım hemen ben.
Evet. Sen okul formanı neden çıkarmadan oturmuşsun hemen?
Üşendi.
Bana niye haber vermiyorsunuz?
Bir ara biz okulda sulu boya çalışmaları yapıyorduk.
İzin vermezsin diye.
Hep arkadaşlar okul formamda hep e, kirli olmuştu.
Arkadaşlar Asya... <coughs> Pardon. Hı hı.
Ama
Asya'nın saçları nasıl olmuş arkadaşlar?
evet şöyle arkasına
Ay.
Annem ben okula gitmeden önce bana da yapacaktı da ben e, düz saç sevdiğim için bir de hocalar kızar diye.
annem yaptı. Hii, taşırdım.
Niye taşırıyorsun Asya? Hani onu da.
Anne gel bunlara bak, iki tane boya.
Bakayım. Biraz da burada mı oturayım? Ay çok tatlı. Ada bence çocuğu boyasana bir. Çocuğun saçları sarı olsun. Evet sarı. Gözleri mavi olsun.
Gözleri mavi,
Dili de şey olsun.
pembe.
Açık pembe ama.
Şu pembemizden var.
O pencere var ya, pencerede e, ahş, kahverengi olsun. Ahşap rengi. Sen önce çocuğu bir boya.
Aa.
Çok eğlenceli olmuyor mu?
Ay bu kahverengiymiş.
Evet. Asya renk körü oldu herhalde.
Aslında ben de renk körüyüm. Arkadaşlar ben bütün renkleri bilmiyorum, biliyor musunuz?
Anne bu kahverengi mi?
Ben sadece siyah, beyaz, işte mavi, lacivert, pembe, kırmızı.
<laughs>
Yani bildiğimiz ana renkleri biliyorum sadece.
Ana rengi.
Bir de gördüğüm rengi farklı algılayıp farklı söylüyorum. Çoğu renkleri. Evet.
Mesela anne bu hangi renk?
O sarı kör değilim, onu biliyorum.
Bu hangi renk?
Pembe. Şaka yaptım, yeşil. Asya ondan bahsetmiyorum ben.
Bu hangi renk anne?
İşte onu bilmiyorum mesela.
Bu
Kırmızı.
Kırmızı işte onu.
kırmızıya benziyor ama bak bir baktım kahverengi.
Bence senin fırçandan dolayı diyeceğim ama nasıl kahverengi oldu o?
Bildiğim bak.
Allah Allah. Neyse sen.
Su yeşili şu an oldu. Ben güzel yıkamıyorum ondan.
Nasıl gidiyor?
Güzel.
Güzel.
Ya bu çok sürecek ama ya. Ada bu hayatta bitmez şimdi.
Bitirir.
Bence part bir part iki yapacağız biz bence. Öyle görünüyor.
Bence de.
Bitmez ki arkadaşlar.
Güzel iki diş.
Daha yere dökülen yapraklar var. Şuraya bak, daha papatyalar var yerde. Bir de bunun arkası var, yan tarafı var.
Anne oyun evi oyun evi yazıcısı yazıcısı.
Çatısı var.
Çatısı zaten var.
Ya anne lafı söyleyemiyorum bir saniye. Oyun evi yazısı çok güzel.
Evet. Bir de kırmızı yap oraya Asya.
Ya kırmızı bulamıyorum ki.
Şu kırmızı değil mi? Bak şurada.
Bu kırmızı değil.
Hayır hayır. Evet o kırmızı değil mi?
Pembe bak.
Pembe mi? Kırmızı yok mu?
Saçı bitti.
Bilmiyorum.
Yok. Dur başka sulu boyaya da bakacağım ben.
Getir başka varsa.
Bizim elli tane sulu boyamız vardır ya.
Şimdi o ne?
Aa.
O ne? Ha, kaşı.
Kahverengi.
Kahverengi yap. Sarı da yapabilirdin ama neyse oldu.
Neden böyle oldu ya?
Sarışın çocuk ya. Gözlerine masmavi yap şu bulutun renginden.
Heh, oldu. Şimdi e, gözlerini yapacağım.
Sulu boya bulamadım. Pastel boya getirdim.
Pastel boya da olur ama sanki zor olur gibi pastel.
Ya küçük şeyler değil de büyükler. Şunları.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar
Ay ne güzel oldu.
Anne ben burayı şey e,
şortunu hangi renk yapayım?
Şortu.
ben bunu kuru kalemle boyadım. Bunu da şu an pastelle boyuyorum.
Ee, yeşile hangi renk yakışır?
Şortunu hangi? Yeşil hangi renk yakışır ki?
Kırmızı da çok yakışır.
Ko.
Asya.
Kırmızı mı?
Sko.
Ada sarı da çok yakışır. Turuncu da yakışır.
Sko. Sko.
Sarı sarı.
Sko.
Kırmızı yapayım.
Yap hadi. Çok güzel olmadı mı?
Oldu valla. Ama hani bu bir gün alır yani. Bir gün alır.
Yok yok, bu bugün bitmez bence.
Çok güzel. Bu ışık yaparsan bir gün bit, bugün bitmez.
Asya bu saatler sürer ya. Bence bunun part ikisi gelecek.
Bence
Ne diyorsunuz?
Bence de.
Bence öyle.
Bence de.
Hatta böyle eğer sıkılıp bırakırsanız part üç bile gelebilir.
<laughs>
Tabii ben onu yaptırmam da.
Yok yok sıkılmayız. Ben boyama yapmayı çok sevmem ama yani. Sevmem.
ben çizmeyi severim.
Ben ikisini de sevmiyorum.
Ada anne, ay, ay, arkadaşlar.
Bakayım Asya'nın yaptıkları nasıl olmuş. Ay çok güzel olmuş.
Ben bunları yaptım. Bunları yaptım şöyle.
Asya şeyi de merak ettim. Onu yap da şu üstteki var ya.
Hangisi? Şunlar.
Üçgenler, evet.
Onlar boyanmayacak.
Neden?
İşte.
Bunlar boyanıyor.
Kötü.
Hayır, niye boyanmasın? Boyanır.
Boyanmasın.
Boyansın.
Tamam. Benim fırçam nerede? <coughs>
Bence oraya başla Asya. Şu üsttekilerine başla.
Şunları yapacağım dur.
Evet.
Kırmızı. Ya kırmızı neden yok?
Kırmızı nasıl yok ya, ben anlamadım.
Var bu.
O turun o o kırmızı Asya.
Ben kullanıyorum şu an onu.
Ama benimkisi de kal.
Ama turuncuya benziyor da kırmızı.
Hayır anne kırmızı çıkmıyor ama benimkisi.
Asya ben kullanıyorum kırmızı.
Benimkisi kahverengi çıkıyor.
Bir senin fırçan demek ki kahverengi boya kalmış içinde, ondan dolayı.
Arkadaşlar gelin size rahatlatıcı bir tane video yapacağım.
He bak mesela bu da pe He bu zaten pembe.
Şey yap, fırçanı git yıka iyice. İyice yıka. Kızlar, ne yaptınız, bitmedi mi daha?
Ay bitmedi daha.
Yoruldunuz mu?
Çok yoruldum.
Bakalım bir nasıl olmuş. Ay çok güzel. Aa çok güzel olmuş arka taraf Ada. Çok güzel.
Daha çatı var.
Evet daha çatı var. Bitti mi bu taraflar?
Hı? O
Bu pencere yapmayacak mısın?
kalsın ya.
Dur bakalım bu tarafa da bakayım. Asya neler yapmış bakalım.
Oo, Asya en güzel taraf senin tarafmış.
Evet anne, kızlar kızların saçını sarıyor.
Ay çok merak ediyorum, acaba nasıl olacak? Ada sen pastel boyayla mı yapıyorsun?
Evet ya, sulu boyayla zor oluyor.
Bence pastelle daha zor olmuyor mu? Çok güzel.
Elimle tutabildiğim için de kalın olduğu için daha kolay.
Güzel oldu mu? Ben şimdi
Evet. Sabırsızlıkla bekliyorum. Acaba nasıl olacak sonucu? Bakın.
Aa, kıpırdatma.
Güneş yok mu Asya? Güneş yok mu?
Var bak burada.
Güneş.
Nerede? Ha buradaymış. Güneşi de turuncu yapmış. Olabilir.
Hayali boyama sonuçta bu.
Evet.
Çok gerçekçi olmadı mı şu yapraklar?
Anne yanlışlıkla turuncuya buladım.
Hadi bakalım biraz daha devam edelim. Az kaldı galiba. Hı? Biraz daha hızlanalım Ada.
Hı hı.
Evet arkadaşlar. Oyun evimizin boyaması bitti. Acaba nasıl oldu? Hemen gösterelim mi? Yoksa dur hemen göstermeyelim ya. Biraz merak etsinler ya.
One, two, three, gösterme.
Gösterelim mi?
Göstermeyelim.
Bir, iki, üç.
Sahnemizde oyun evimiz.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Nasıl olmuş ya? Harika olmuş. Elinize sağlık. Arkadaşlar ben elimi bile sürmedim. Ben boyamadım. Tamamıyla adayla Asya yaptı. Harika olmuş. Şuraya bakar mısınız?
Burayı ben yaptım.
Aradaki farka bakar mısınız? İlk önceki hali nasıldı? Şimdi nasıl oldu? Çok güzel oldu. Bir çevirir misiniz ya da ben mi döneyim etrafında?
Evet sen dön.
Ben döneyim şöyle. Yavaş yavaş dönelim. Asya'cığım bana müsaade eder misin? Ben bir bakayım. Ben en çok bu tarafı sevdim.
Orayı ben yaptım.
Arkadaşlar ben bu tarafı çok sevdim.
Ben yaptım.
Nedense orası çok hoşuma gitti.
Arkadaşlar orayı ben yaptım arkadaşlar.
Görüyor musunuz?
Burayı da ben yaptım.
Aferin sana.
Burasını ve burasını ben yaptım. Bu iki tarafı.
Ya bayıldım, harikasınız kızlar. Elinize sağlık. Arkadaşlar siz de beğendiniz mi? Eğer beğendiyseniz yorumlara yazın.
Yorumlara yazın.
Of ya ben çok sıkıldım. Ne yapsam acaba? Ne yapsam? Ne yapsam? Ne yapsam? Buldum. Adanın bütün odasını e, slime'larla kaplayayım. Daha dün temizlemişlerdi. Ama ben yine de cadı olduğum için, cadı gibi olduğum için, kraliçe gibi olduğum için onun sözünü dinlemeyeceğim. Odayı değiştirdiğimiz için tabii ki de slime'ların yeri de değişti. Nerede? Heh, buldum. Eminim ki galiba buradadır. Gerçekten de buradaymış.
Iıı, çok zormuş bunların alınması da en arkaya koymuş sırf almayayım diye. Bana yasaklı tabii slime'ı. Onun için en arkalara saklamış. Şimdi ben bunları bir masanın üstüne koyayım ve teker teker açayım. Hepsini açayım. Aslında Ada demişti ki karıştırma demişti. Biraz azar azar olup karıştıracağım. Hepsini açalım ilk önce. Ay, yazık. Yapış yapışmış bu da. Ay, çok... Ay bu vıcık vıcık. Ay. Bu ne? Çıkmıyor, çıkmıyor. Tabii uzun zamandır kullanmıyoruz bu slime'ları. Adamın yüzünden. Burada. Aa! İğrenç, neyse güzel oynanıyor. Şöyle yaparsam geçer. Ay inşallah bunlar da çıkar. Ben sadece kışkırtma olarak yapıyorum. Çıkmazsa ölürüm ben vallahi vallahi billahi vallahi billahi. Sırada şunları da açayım. Ah, elim gitti. Bunların açılması da çok. Noni. Upsi. Upsi upsi upsi. Biraz koyduk tam. Yeto. Yapışkan bu buradan geçmeyecek. Neyse. Bu sonuçta kışkırtma. Bunu da buraya. Çok güzel. En yapışkanı da bu slime ha. Vallahi ay çıkmıyor. Ay. Ne yapacağım ben? Bu çıkmaz. Keşke moru dökmeseydim. Çünkü mor asla çıkmaz. Ne yapacağım? Allah bana çok kızacaklar. Açamıyorum da. Ay. Aa, pembe. Ama pembe çok şey değilmiş, yapışkan değilmiş. Bunu her yere dökeceğim. Hadi dökül be. Heh, dökülüyor. Kalp oluşturmaya çalışalım. Şöyle, şöyle. Aa, olmadı. Çünkü ay, ay bu hiç yapışkan değil. Bununla ben güzelce oynarım diyecek ki <gasps> elime yapıştı. Olamaz. Olamaz. Aa, aa. Anne çıktı. Anne, anneciğim neredesin?
Ay çıksın diye yaptım.
Oh yes.
Duvara yapıştı, duvara yapıştı, duvara. Ya çıksana elimden. Ya deli misin? Duvar gitti, duvar. Gitti duvar. Duvar, üzgünüm. Ya çıksana. Ya. Duvar gitti. Duvar gitti, artık yapacak bir şey yok. Anneciğim. Çok kızacaklar bana. Akıyor yere akıyor. Ben maviden çıkmıyor. Çıkmıyor. Aa çıkmıyor. O da beni mahvedecek. Annem beni mahvedecek. Keşke ben başka kışkırtma sürseydim. Çıkmıyor. Yapacak bir şey yok. Ay keşke ben de öyle yapıştırmasaydım. Vıcık. Pembe bana uğur getirir sandık da. Şu mavi şimdi bana uğur getirecek.
Asya ne bağırıyorsun?
Anneciğim yok bir şey, yok bir şey. Ee, e, parmağımı sıkıştırdım anne. Anne yani bir şey yok, sen beni merak etme, hadi görüşürüz. Korktum be. Bir an beni yakalayacaksam. Ay buraya yapıştı. Ama mavi uğur getirecek dedik. Sare sare. Ben odasını değil masasını duvarla e, şey slime'la kapladım. Bu kadar da abartmayalım. Şöyle bir kalp. Ya ben kalp yapmak istiyorum. İhtiyar. Ne alaka? Hadi bu oldu. Ay ay. Bu oynamak için aldım bu oyunu yiyecek gibi değil. Ay. Hadi çık. Çıksana yavrum. Çık. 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 Ay, yere de uzanamıyorum. Ay, ay, çıkmıyor. İnşallah üstüme yapışmaz. Tacım çıkıyor. Ay. Diğerlerini de açacağım. Şu gıcık bir üstünden git. Ay yapıştı hep. Yapacak bir şey yok artık. Bunu da elimde koyayım. De keşke koymasaydım. Salyangoz gibi. Ay ses güzel çıkıyor da kendisi berbat. Bir daha asla.
Çık. Çıkmıyor, çıkmıyor. Ay depresyona gireceğim. Bu yıkasam, etsem, betsem, etsem çıkmıyor. Ben şimdi ne yap? Aa çık! Ne olur çık!
Ada, nerede bu Asya?
Efendim?
Ama bağırıp duruyor, ağlıyor sürekli.
Bilmem, odada oyun oynuyordu herhalde.
Gel bakalım, nerede, senin odandan geliyor ses. Ağlıyor, bir şey mi oldu çocuğa ya?
Ağlıyor mu?
Evet.
Yine oyuncağına bir şey olmuştur, ondan ağlıyordur.
Bakalım.
Asya ne oldu?
Asya.
Oh no! Bir şey yok anne burada, ben slime oynuyorum.
Anne bunlar
Asya.
Anne burada bir şey yok.
Ne yaptın sen?
Anne siz çıkın ya odadan.
geçmiyor. Geçmiyor.
Ada ne yapmış buraya?
Asya ne yaptın sen?
Anne ben
Ne yapacağım?
Ya bunlar ne Asya?
Aa.
Çıkın odadan.
Ya Ada, Asya ne yaptın sen?
Çıkın.
Nasıl geçecek bunlar?
Neye çıkalım ya?
Nasıl geçecek Asya?
Ama güzel oldu yani, tarz.
Ya Asya, bu masa kullanılamaz ki artık. Geçmez ki bu.
YouTube'da gördüm, tarz olmuş.
Onu geçti, bunlar ne olacak?
YouTube'da gördüğün her şeyi yapacak mısın? Çıkıyor mu?
Evet.
Ay. Aa, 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 Ada, Ada, Ada çıkıyor, çıkıyor sanki.
Kıyafetlerine falan sürmedin değil mi?
Ama izi kaldı.
Benim elimdeki ne olacak?
Ne bilelim biz senin elindeki ne olacak?
Kıyafetlerine falan sürmedin değil mi Asya? Açmaya korkuyorum.
Sürmedim, sürmedim.
Tamam tamam temizler. Çık bakalım.
Ya ne yapıyorsun? Bu hangi?
Burada da yok.
Çıkar ya. Ay.
Tamam temiz buralar. Peki nasıl geçecek bunlar Asya ya?
Ya Asya, Asya neden böyle şeyler yapıyorsun?
Ama Asya'nın da odası olacak. Asya'nın da olacak.
Asya daha döküyorsun. Neden böyle yaptın? Bize söyleseydin birlikte oynardık Asya.
Yapma. Yapma.
Siz benimle oynamıyorsunuz.
Asya birlikte oynardık. Neden böyle şeyler yapıyorsun?
Siz, hayır anne, siz benimle oynamıyorsunuz. Ben de sıkıldım.
Böyle yaptım.
Oynuyoruz, sen bize slime oynayalım dedin mi?
Ya.
Anne bunlar bir de erimiş artık, vıcık vıcık olmuş.
Erimiş evet. Ya şu duvara bak ya, mobilya mahvoldu. Asya baban çok kızacak.
Ya.
Sana çok kızacak. Görürsün sen. Şu masanın haline bak ya.
Ya bu en sevmediğim.
Şu duvarı, odayı boyatmamız gerekiyor. Şu masaya bak.
O taraflar geçti de geçmiyor.
Bu masalar çöp mü oldu şimdi bak. Ha geçiyor mu sanki? Aa geçiyor.
Burası ne olacak Asya?
At, Ada oyna biraz bari. Bak bak bak.
Ben slime sevmiyorum.
Ay. Ay çok şey, çok yapışkan.
Asya sen git arkadaşlarınla oyun oyna. Benle uğraşma diyorum sana ya.
Ya istemiyorum.
Ya git aşağıya.
Ben aşağı falan, ben aşağı falan inmek istemiyorum.
Ama sen ablanın odasını izinsiz böyle kullanamazsın. Bak bak yapıştı elime.
Aşağı inince çok sıkılıyorum.
Kafama gelmesin de.
Aa yapışıyor. Ay, düştü.
Asya dikkat et üstüne gelmesin.
Ay ay ay. Ay ya bu nasıl bir slime ya?
Anne burası vıcık vıcık.
Ay yapışıyor elime. Şuna bakın.
Yapıştı.
Bu nasıl geçer Ada?
Geçer.
Anne duvara yapıştı.
Ya bir çık ya, benim de depresyona girdiğim şeyler var.
Aa. Asya şunu senin suratına saçlarına yapıştırayım mı?
Elim, elim, elimi çarptım.
Hayır.
Elimi vurdum.
Ada elime yapıştı, çıkmıyor.
Gelmedi ya.
Sakın kıyafete yapıştırmayın. Kıyafetten hiç çıkmaz.
Daha yeni aldık.
Aa, şuna bakın, çıkmıyor elimden. Ada o böyle yuvarlayarak çıkar duvardan. Bak.
Bu duvar ya yapışıyor.
Çıkmıyor.
Ya ne yapayım? Elimden çıkmadı. Ben de duvara fırlattım. Ya bir...
Sinirlendim bak şimdi şunu Asya şunu alıp suratına fırlatasım geliyor artık şu slime'ı.
Ya!
Şuraya bak ya.
Ya benim kısa çıkmıyor ben.
Elime yapıştı, çıkaramıyorum.
Senin gibi yapmıyorum.
Kalsın elimde böyle bak, elime yapıştı bak.
Aa.
Yere düşürme. Bakın yapıştı, çıkmıyor elimde. Böyle mi yatacağız biz gece? Bu nasıl çıkacak?
Ya ben burada nasıl ya?
Evet.
Yıkayınca da çıkmaz, suyla çıkmaz.
Çıkar çıkar.
Ada biz buraları temizleyelim.
Ay anne.
Ben elimi yıkayayım, ne oldu?
Bu su olmuş artık.
Ay ay!
Evet. Ay dökülüyor bakın.
Bana neden söylemediniz böyle olduğunu?
Bak bak.
Asya sen artık neden düzgün bir şey yapmıyorsun?
Bir dakika bak, sese bak. Bak bak. Ay akıyor akıyor, yere akıyor Asya.
Bu damladı. Abi ne illet bir şeymiş
Yerdeki ne?
O kadar da deli değilim
ya bu.
Ay kokuyor bu.
yani. Evet.
Evet.
Bak sese bak, sesi dinle. Ay ben gideyim ellerimi temizlemeye çalışayım.
Arkadaşlar e, slime neden elimizi yumuşatır bilen var mı?
Aa! Aa! Dökülüyor. Asya mahvettin odayı ya. Her şeyi mahvettin.
Ya sen mahvettin, ben mi?
Ya elime yapıştı, çıkmıyor elimden.
Ada biliyor musun?
Ya ben masayı geçtim.
Annem bana dedi öyle yap diye.
Bak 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 çıkmıyor.
Annem böyle bir şey demez. Ben annemi tanıyorum.
Bak bak akıyor, bak bak bak.
Anne ne yaptın?
Ay anne bu nasıl çıkacak?
Şuralara kadar akıyor.
Ben bu videodan sonra bu slime'ların hepsini çöpe atacağım.
Arkadaşlar biz buraları temizleyelim. Şu yerleri elimizi temizleyelim. Nasıl temizleyeceksek. Şu Asya'yı da var ya, Asya sen görürsün sana neler yapacağım. Arkadaşlar
Ben şimdi gideceğim, cipsimi yiyeceğim.
görürsün sen, cips veririm ben sana artık.
Gel.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Desteğinize ihtiyacımız var. Şu halimize bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar bu nasıl geçer yorumlara yazın.
Evet, hoşça kalın.
Görüşürüz.